Şimdi dünyanın 8. harikası olarak anılan Aynalı Göl Mağarası'nı ziyaret edelim. A Haber ekibinden Mehmet Miras Mersin'de bulunan o mağarayı görüntüledi. Gelin şimdi ziyaretçilerini masalsı bir yolculuğa çıkaran Aynalı Göl Mağarası'nı yakından görelim.
1999 yılında bu bölgeye gelen çoban Cafer Uğurhan bir oklu kirpi görür ve o kirpiyi yakalamak için onu takip eder. Efendim, Çoban Cafer Uğurhan, siz bir oklu kirpiyi takip ettiniz ve takip sonucunda neler oldu?
Şimdi ben bu hayvanı takip ederek şu girmiş olduğunuz, görmüş olduğunuz obruktan hayvan içeri girdi. Ben 15-20 dakika hayvanı takip ettim ve içerideki güzelliği o hayvanın sayesinde keşfetmiş olduk.
Oklu kirpi iki kaya arasında olan obruktan içeri girer ve karanlıkta kaybolur.
Kirpi karanlıkta kayboldu. Ben arkasından girdim ki ama nasıl bir güzellik gördüm. Fenerim vardı, fenerimi yaktım hayvanın arkasından gittiğim için. O güzellik bambaşka, ışıl ışıl, pırıl pırıl. Fenerimle biraz giderek bir de göl gördüm içeride. Ama korktum, büyülendim ve geri çıktım. Yani onu görmek, yaşamak lazım. O kadar güzeldi ki bambaşka.
Korku ve heyecanı bir arada yaşayan çoban Cafer Uğurhan eve gelip yaşadıklarını, gördüklerini ailesine bile anlatmadı.
Eve gittiğimde şimdi aileme bunu anlatamadım ama sabah olduğunda artık dayanamadım. Bir heyecan içinde, bir stres böyle. Ailem de bana sordu, dedi ki ya dedi sen de bir böyle kendi kendine bir panik var. En son itiraf ettim. Dedim ki ya ben bir güzellik keşfettim bambaşka. Yani nasıl bir güzellik dediler. Ben dedim ki bir mağara keşfettim ama ya anlatamam. O güzelliği gidip görmek lazım, yaşamak lazım. Kendi kendime içindeki gölleri, göl, ondan sonra dikitler, sarkıtlar bambaşka yani. Kendi kendime şöyle düşündüm. İçindeki bazı insanların yapmış olduğu ibareleri görerek ben dedim ki burayı insanlar bir kavim, yani ileride korsanların kullandığını veyahut da bir kavmin kullandığını düşünerek aileme de öyle anlattım. Yani bambaşka bir güzellik. Hala da güzellik devam etmekte yani.
1999 yılında Çoban Cafer Uğurhan'ın bulduğu bu gizemli mağara 2014 yılında Tarım ve Orman Bakanlığı'nca ziyarete açıldı.
Harika bir yer. Herkesin mutlaka gelip ziyaret etmesini isteriz. Görsünler. Bu güzelliği keşfedip görsünler. Değiyor yani. Bu kadar yolu çekmelerine değiyor. Ben Mardin'den geldim. Yani iyi ki de gelmişiz. Çünkü gerçekten çok harika bir doğa olayı.
Çok enteresan şekiller almış hani. Burayı bulan da gerçekten hani çok bir çoban ama böyle hani gerçekten hikayesiyle birlikte de böyle büyülüyor yani insanları. Ben çok beğendim burayı, çok güzel.
Efendim, Aynalı Mağarayı, Gilindire Mağarası'nı bulan Çoban abimiz, Cafer abimiz şu anda karşınızda, neler diyeceksiniz?
Çok tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum.
Böyle güzel bir doğa olayını insanlığa bulduğun için, keşfettiğin için diyelim. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Şu anda mağarayı bulan çoban abimiz burada.
İnsanlara hani böyle bir şey kattığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim sizleri. Hani insanlar birazcık da hani böyle güzel yerleri keşfettikleri kadar birazcık da hani doğaya daha temiz davransalar.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gerçekten böyle bir mağarayı, bu yöreye, bu tarihimizi böyle bir ışık veren bir çoban kardeşimize yani çok çok teşekkür ediyorum canı gönülden. Böyle bir mağarayı da yani bu bölge halkına kazandırdığınız için size çok canı gönülden teşekkür ediyorum tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu dünya harikası. Bana göre birinci harikası. Bu güzelliği keşfimiz 99 yılında bir kirpinin peşinden giderek bir orbaya girdi ve arkasına girerek keşfettik. Ama nasıl bir güzellikti? O güzelliği yaşamak lazım, görmek lazım. Yani o heyecanı, coşkuyu yaşamak lazım. Gerçekten bambaşka bir şey. Bunu doğaya kazandırdığımız için, Türkiye'ye kazandırdığımız için, bu sizin gibi güzel insanları buraya ziyarete geldiği için mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyorum. Benim için Allah'ın izniyle büyük bir şans, bir gurur, şeref.
Aynalı mağara denizden yüksekliği 45 metre. Mağara içerisinde bulunan arkamda gördüğünüz gölün derinliği ise 46 metreyi buluyor.
Gölümüze mağaranın girişinden 351 basamakla buraya gelen ziyaretçilerimiz iniyor ve ziyaret ediyor. Gölümüzün 46 metre derinliği var. Bu göl suyunun parlak ve güzel olması yansımadan dolayı oluyor.
Bu suyun oluşumu şöyle söyleyeyim. Dikit ve sarkıtlardan akan suların kireç taşlarından oluştuğu için bu mineralli su. Mineralli su aktığı zaman gölde hiçbir şekilde bir durgunluk veya da bir koku olmuyor. Bu suyun hareket halinde olduğunu düşünüyorum. Hareket halinde olmayan bir su, gelgit olmayan bir su güzel olmaz ve parlak olmaz. Bu da güzelliğini dibindeki ve taşları da dikitleri de koruyabiliyor yani. O güzelliği hiçbir zaman bozmuyor.